Açlıktan anlamıyorsunuz, tamam. 3Y vaadiyle geldiğiniz iktidarınızda yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk balonla geziyor artık güzel memleketimin kararttığınız gökyüzünde. Ama asıl yapılan ne oldu biliyor musunuz? Tarih bunu 100 sene sonra uzaktan baktığımızda bu dönemin adını böyle yazacak. Bu dönem maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin talan ve savurganlık dönemidir. Düğümün çözümü aslında demokraside. Derhal işleyen demokrasi ve işleyen devlet normlarına oturtalım demokrasimizi. Bu da parlamenter sisteme bir an önce geçmekle mümkün. Her konuşmamda bunu söyleyeceğim. Demokrasiyi iyi anlamak lazım değerli arkadaşlar. Demokrasi çoğunluğun değil, hukukun hakimiyeti demek aslında. Ne acıdır ki domates satarak fabrika kuran ülkeden fabrika satarak domates ithal eden bir ülkeye dönen ülkemizde beka sorunu olduğu doğrudur. Sorunun nedeni Türkiye'nin yönetilememesidir. Ve gülü toprağa gömdünüz dedim. Buna iktidar partisi ve ortağı içerlemişler ve söz birliği edip beyanlar verdiler ardı ardına. Dediler gülü siyasete alet etmeyin. Bu ihanetinizi size ödetiriz diye tehdit de ettiler. Beyler, ne zamandan beri çiftçinin sorunlarını söylemek, köylüyü ezdirmeyin demek, siyasete alet ettirmek oluyor. Siyaset bu zaten. Hem Isparta'mızı, hem Türkiye'mizi, hem de çiftçilerimizi biz burada temsil ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Sizin tehditlerinize rağmen. Katsayısı olan R0. Ben sordum ilk çıktım. R0 kaçtır diye Sağlık Bakanımız çıktı. Bir ortalama R0 verdi. 0,76 olmaz. İstanbul'da milyon kişi başına 180 vakanın olduğu ilde R0 0,76 kimseye yutturamazsınız. Her yerde bölgesel R0 hesaplayacaksınız. Şeffaf olarak açıklayacaksınız. Bunlar daha iyi yönetimle ama en çok da daha iyi yargıyla olacak. Ve yargı hizmetlerinin daha iyi işlemesi ve merkezi idare ile yerel yönetimler arasındaki münasebetlerin yeniden düzenlenmesi lazım. Bunları biz yapacağız. Siz yapamıyorsunuz, o belli.